Göknur GOKNR halka arz tarihi açıklandı. Göknur Gıda'nın ertelemelerden sonra halka arz tarihi ve detayları açıklandı. Şirket GOKNR koduyla 1-2-3 Mart 2023 tarihlerinde halka arz edecek. Deprem sonrası iki defa halka arz tarihi ertelenen Göknur Gıda bugün 24 Şubat yaptığı KAP açıklamasında şirket paylarının halka arz tarihini duyurdu. GOKNR halka arz detayları: 57 milyon 60 bin TL nominal değerdeki %72 oranındaki kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, 11 milyon 887 bin 500 TL nominal değerdeki %15 oranındaki kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, 7 milyon 925 bin TL nominal değerdeki %10 oranındaki kısmı yurt dışı kurumsal yatırımcılara, 2 milyon 377 bin 500 TL nominal değerdeki %3 oranındaki kısmı şirket çalışanlarına gerçekleştirilecek satışlar için tahsis edildi. Halka arz yöntemi eşit dağıtım, işlem göreceği pazar, Borsa İstanbul Yıldız Pazar, halka arz tarihi 1-2-3 Mart 2023, satışa sunulacak lot sayısı 79 milyon 250 bin, halka arz fiyatı 11 TL sabit fiyat. Göknur halka arz aracı kurum ve bankalar. Ekranda gördüğünüz bütün aracı kurum ve bankalardan Göknur Gıda'nın halka arzına katılabilirsiniz.